Dostlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
First time. Expired.
Bugün yeni bir video. Oha! Bu nasıl vuruştu kanka? Bugün takipçilerimizden altta gördüğünüz gibi Mustafa mıydım? Kanka çok affedersin, ismini unuttum.
Bu kadar headshot yiyen adam nasıl ölmüyor?
Nice shot.
Ay ay. Bir kez daha bak. Ay, çok güzel oturdum. Hassasiyet yakında geliyor bu arada çocuklar, affedersin. Bu nereden olabilir? Oy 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 oy. Tamam, sakin kal. Oğlum bu nasıl lan?
Cover me.
Ya adam yaklaşıyor. Tehlikeli bir vuruş.
Kill.
Diğeri nasıl? Diğeri nerede? Oğlum oyun çok karma karışık oldu, yemin ederim.
Expired.
Ay, ay. Kaçamadım kaçamadım. Bizimkiler baya güzel oynuyor bu arada.
Target down. Cover me.
Yat aşağı. Sen kimsin lan, bize artistlik şekil şukul yapıyorsunuz?
Reloading. The blue team is in the lead. Killed. Cover me.
Bu arada like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ay! Aa!
Nice shot. Reloading.
Hassasiyetler on numara değil mi? Aa, kaç! Ay, kaçamadım ya. Çok güzel çocuk. Bak bu bomba giderse mi? Hadi kanka. Ay. Şuradan bir çıkmayacak mı?
Killing spree for the blue team.
Ay. Bak bu çocukta bir şey var. Güzel oynuyor. Bomba lütfen git be.
Killing spree for the red team!
Her taraftan gidebilirler. Maçı bırak. Oy.
Nice shot!
Great. You're about to win.
9 kill.
The blue team is about to win.
Bu maç bizde. Son 4 çocuklar. Son 4. Ya da bir maç daha.
Clear! Reloading!
Anında gidiyor bu arada ya.
Expired!
Son 2. Ay. Son 2 zaten yani. Bir şey yapmanıza gerek yok çocuklar.
I need a weapon.
Blue team victory.
Bizimkiler almıştır diye düşünüyorum. İkinci maçımıza geçelim çocuk.
Team match.
I need a weapon.
Let's go.
İkinci maç dostlar. Kuzenim çıktı. Bu sefer Mustafa. Bir dakika. Yayının sesini kısayım.
First point for the red team!
Ay, ay, ay. Oğlum ne oluyor lan? Oyun bayağı... Kanka ben her maçta bomba deniyorum zaten. Şöyle bir bıraksam. Hadi kanka.
Dead!
Oy! Ay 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 derken. Bir şey söyleyeyim mi? Oyun harika oldu bu arada. Şu anda şu bombaya bir like atanlar vardır kanka.
Cover me! Killing spree for the red team!
Oğlum nasıl oynuyor lan bunlar? Bunlar hiç mi gitmiyor bu arada arkadaşlar. Bak bomba atacağım ki çıldırsınlar. Evet, biz çıldırabiliriz.
Nice shot!
Kendi kaks varmış lan adamda.
Reloading!
Ay bunlar, oğlum bunlar da buz yer var. Bunlar tehlikeli kanka. Oha oğlum bu nasıl? Bir bak bana abi. Abi bana bir bak. Yok mu orada? Oha.
Marked a location.
Oha. Manyak mısınız lan siz? Oo, tamam tamam. Burada bir şeyler yapabiliriz. Bak bir kez daha.
Reloading! Cover me!
Dead!
Vuruşlar için. Yapacağınızı biliyorsunuz.
The red team is in the lead.
Burada neden kalıyorum arkadaşlar? Çünkü oradan çıkarsam ya sağ ya da sol gelebilirler. Burada. Evet. Düşündüğüm gibi. Şurada kalın kanka siz.
Watch out! No mercy! Reloading!
Şunu acilen canım dolması gerekiyor. Siz beni duyuyorsunuz ama ben bazen duyuyorsunuz fark ettiğim kadarıyla. Çünkü elim mikrofonda, affedersiniz, telefonda.
Cover me!
Nereden geleceksin?
Killing spree for the red team!
Ya Ya şuna bir bomba giderse çok mutlu olacağım. Yemin ederim. Al lan şu bombayı.
Enemy down!
Oy! Kanka like at, kanka like at. Şarkı bile yazdım, like at, like at. Oğlum! Manyak mısın lan sen?
Be careful. You're losing the game.
Eline göreni bomba atıyorsun kanka.
The red team is about to win!
Ay bir şey söyleyeyim mi? Şu anda videomu... Ay çok iyiydi bu arada ya.
Red team victory.
Ya olsun kanka, ben kaç kere bomba patlattım. Neyse. Kaç kill almışız neyse. 6 kill. Ya neyse bacar. Ya bombalardan falan. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Mustafa da çok iyi oynadı. Benden bu kadar. Yarınki video için şu anda bir hazırlık yapmayı düşünüyorum kuzenimle. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. ID'mi de aşağıda bırakacağım bu arada. Onlar gibi oynamak istiyorsanız benimle. Görüşürüz. Bay bay.